Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bir abonemizin isteği üzerine etsiz çiğ köfte tarifini paylaşacağım sizlere. Yapımı da çok pratik, çok da lezzetli bir köfte. Şöyle bir malzemelere göz atalım. Bize gereken malzemeler ince bulgur. Ben esmer ince bulgur kullanacağım. Siz sarı da kullanabilirsiniz ama esmer bulgur daha da lezzetli. 4 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 orta boy kuru soğan, 2 büyük diş sarımsak, yarım demet maydanoz. Servis yapmak için de marul kullanacağız. Yoğurmak için de buza ve suya ihtiyacımız var. Ben kuru soğanımı ve sarımsaklarımı doğrayacağım. Elimizden geldiğince ince ince doğrayalım lütfen. Köftemizin içinde kaybolmasını istiyoruz. Malzemelerimizi doğradık. Şimdi de yoğurma işlemine geçiyoruz. Yoğurma kabımıza ince bulgurumuzu ilave ediyoruz. Kişi başına ayarlamak için çay bardağı kullanıyoruz. Ben 5 bardak kullanacağım.
İnce ince doğramış olduğumuz kuru soğan ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı da domates salçamızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Isotumuzun üzerine bir miktar su ilave edelim. Renginin çıkmasını istiyoruz. Şimdi de yoğurmaya başlayalım. Salçamızla soğanlarımızı bir güzel eziyoruz. Yavaştan yavaştan bulgurumuzu da buluşturuyoruz. Köfte yoğururken çok su kullanmasak şişmez, daha da lezzetli olur. Yani kendi gücümüzle yumuşatmaya çalışıyoruz. Genellikle etli çiğ köfte yoğururken buz kullanılır ama ben etsizde de kullanıyorum.
Masada yoğuracaktım ama masada engin olduğu için zorlanacaktım. Yere soframı serdim. Yerde yoğuruyorum yani. Çiğ köftemizde herhangi bir köfte harcı kullanmıyoruz. Herhangi bir baharat falan kullanmıyoruz. En doğalından yapıyoruz. Şimdiden Urfalı ve Antepli arkadaşlarımızdan özür diliyorum. Bildiğim kadarıyla yapıyorum. Bir miktar su ilave ediyorum. Benim köftem yumuşadı. Kızmış olduğum ocakta yağımı ilave ediyorum.
Köftemiz şahane oldu. Bu aşamada maydanoz ilave etmek isteyenler ilave edebilir de benim çocuklarım maydanoz sevmiyor. Ben ilave etmeyeceğim. Sadece üzerine kullanacağım. Ben bu şekilde sıkım yapacağım. Siz dilerseniz bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Köftelerimiz servise hazır. Şahane oldu. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.